Merhaba çocuklar, bugün sizlerle güzel bir kart hazırlayacağız. İlk önce hangi malzemelere ihtiyacımız var bir bakalım. Siyah fon kartonu, renkli kartonlarımız yine, makasımız, kalemimiz, cetvelimiz ve bir de pergele ihtiyacımız var. İlk önce beyaz kağıdımızı, A4 kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Siyah Kabe modelimizi yapıştırıyoruz kağıdımızın alt kısmına. Üst tarafından kesip Kabe kısmını ters yönde katlıyoruz ki üç boyutlu gösterebilelim. İkinci kez mavi kağıdımızı dış zemin olarak katlayıp yerleştiriyoruz. Pergelle büyük bir yuvarlak çiziyoruz ve hilal çizmek için ikinci yuvarlağımızı içinden geçiriyoruz. Ardından kubbe yapacağımız bir örneklem çıkarıyoruz ve kubbelerimizi bir de minaremizi içine çiziyoruz. Kenarlarından kesiyoruz hilalimizin ve kartımızın üst tarafına yerleştiriyoruz. Sadece hilalin altından tutkal sürüp yapıştırıyoruz. Kenarlarımızdan kesiyoruz ve beyaz kısmı mavinin altta görünebilmesi için hilalin kalacak şekilde kesiyoruz. Evet, sıra geldi beyaz kısmı mavi kısma yapıştırmaya. İki taraftan da yapıştırıyoruz. Evet. Kabe'mizin üzerine sarı sırmaları kapısını belirtmek için sarı fon kartonundan kısımlar keserek Kabe'mizin üstüne yapıştırıyoruz. Sıra geldi ön kapaktaki fazla olan beyaz kısmın kesilmesine. Onları kestikten sonra kartımızın ana şekli ortaya çıkacak. Şimdi süslemeye geldi sıra. Sarı kağıdımızdan bir şerit alıp katlıyoruz ve üzerine kalemimizle bir yıldız çiziyoruz. Onları kesip yıldızlarımızı beyaz fonumuzun üzerine tek tek yapıştırıyoruz.
Evet, yıldızlarımız tamam. Kapandığında da alt taraftan yıldızlarımız görülüyor. Sıra ön tarafa bir çiçekle süslemeye geldi. Üç farklı boyutta çiçek kat kat görünecek şekilde çiçek çiziyoruz. Onları kesiyoruz. Uçlarını hafif kıvırdıktan sonra orta kısımlarından üst üste yapıştırıyoruz. Yeşil kağıdımızdan ve turuncu kağıdımızdan da faydalanacağız. Turuncuya çiçeğimizin orta kısmını yapıyoruz. Yeşil kağıdımızdan da çiçeğimize yapraklar yapıyoruz. Yine onların kenarlarını kıvırırsak boyutlu bir görünüm verecektir. Evet, dört tarafına yapraklarını da yapıştırıyorum. Evet, sıra geldi üzerine notumuzu yazmaya. Ben Ramazan 2020 yazdım. Güle güle kullanın.